Ve podcast'imizin 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben İzzet.
Ben Selim.
Bugünkü konumuz yogada bizim sektörüm, yani Türkiye'deki yoga sektörü batıya mı daha yakın, doğuya mı daha yakın? Herkesin her alanda söylediği ortak bir şey var. Türkiye doğu ve batının sentezlendiği eşsiz bir yer. Bu kültürel olarak olsun, dil olarak olsun, davranışsal olarak olsun, insan olarak olsun, yemek olarak olsun hep bir kültür sentezinden bahsediyoruz. Geçmişimiz ve geleceğimiz ve ortasında bulunduğumuz bu alan. Peki bu yoga sektöründe de böyle mi? Çünkü yoga bundan önceki bölümde de bahsettiğim gibi uzak doğudan Hindistan kökenli bir uygulama. Ama bunun bir de batıyı algılama şekli var. Tabii ki bir ayrışma değil ama farklı perspektifler var. Türkiye yogada batıya mı daha yakın yoksa doğuya mı daha yakın ve bunun nedenleri?
Türkiye'nin yaklaşımsal olarak daha batıya yakın bir bakış açısı olduğunu ve bunun daha sektörel bazda yapılan bir yaklaşımla sentezlendiğini, stüdyolar, yoga yaklaşımının daha hareket odaklı olması ve yoganın temel prensiplerinin çok özümsenmeden sadece dışsallık ve dışarıdan sunduklarıyla ilişkili pratiğin de kendi içerisinde biraz daha hani fast food gibi hızlı bir şekilde tüketilip hızlı bir şekilde sonuçlara ulaşılmaya yakınlaşma paternleriyle uygulandığını görüyorum. Bu daha çok batı yaklaşımıdır. Yani batı biraz daha commercial, biraz daha işlevsel kısımlarıyla ilgilenir. Ama doğuda, hani ben iki tarafta da bulunduğum için eğitimi Hindistan'da aldım, Rishikesh'te, orada bulundum. Yani uzak doğuda, Nepal'de, Hindistan'da, Tayland'da. Buralarda da pratiğin nasıl yapıldığının ve nasıl işlendiğinin deneyiminin bulunduğumuz ülkede, Türkiye'de daha batı yaklaşımına ve batı yaklaşımının getirdiği bir pratik anlayışına yakın olduğunu söyleyebilirim.
Anladım. Batıdan kastımız ne? Doğudan kastımız ne? Biraz orayı açmak istiyorum. Bir de batıda hangi bölgelerde, hangi yerlerde gördük? Doğuda hangi yerlerde gördük? Bunları da bir bahsedelim. Yani mesela batı yaklaşımı nedir?
Batı yaklaşımı daha çok kişinin yaptığı pratiğin sonuçlarıyla ilişkiler kurarak daha çok görsellik algısının ön planda olduğu ve bu görsellik algısının sonuçlarının pazarlandığı bir sektörel yaklaşımla ilişkili ve tabii ki kişinin fiziksel olarak da kendini bununla ilişkilendirdiği bir yere doğru dönüyor kişi pratik algısına ve kendi yüzünü bu tarafa doğru dönüyor. Yani pratiğin felsefi altyapısıyla, işte pratiğin gerçek sorumluluklarıyla, etik yaklaşımsal alanlarıyla fazla ilgilenmeden daha çok hareket odaklı bir şeyler yaparak ve bunun sonuçlarıyla bir sonuç elde etme çabasında yaptığı bir pratiğe dönüşüyor belli bir süre sonra.
Hı. Peki bu yanlış mı?
Daha mekanik oluyor yani. Yo, bunun da tabii ki çok güzel tarafları var. Yani yoganın kendi içerisinde geçirdiği evrimsel süreci değerlendirdiğimizde, yani Hindistan merkezli çıkan bu pratiğin aslında o Hindistan'ın İngiliz sömürgesi olduğu zamanlarda Hintlilerin de kendilerine ait bu kapalı sistemleri dışarıya açma konusunda yaşadıkları süreç Ve Indra Devi diye bir Rus asıllı bir Amerikalı bir kadının bu pratiği öğrenmek adına uzun süre Hindistan'da aşramların önünde yatması ve daha sonra eğitim süreci, yani bu pratiğe kabul edildikten sonraki süreç ki yoga bu arada kadınlara da öğretilen bir sistem değildi. Çok erkekler merkezli yapılan bir pratikken daha sonra Indra Devi ve Indra Devi'nin Rus atletizmiyle ve <laughs> Amerikan kapitalizmiyle <laughs> birleşen yaklaşımını Amerika'da tamamen bambaşka bir şeye dönüştürmesiyle bir business haline geldi ve tabii ki sanayi devriminden sonra insanın hareketsizleşmesiyle birlikte oluşan hareket etme ihtiyacına daha fazla hizmet etmeye başladı. Dolayısıyla hareket etme kısmında bir şey yok ama hareket sisteminin içinde barındırdığı etik ve ahlaki alanın, yani yoga felsefesinin bu konudan uzak tutulmasıyla yapılan pratik fonksiyonel spordan ya da aerobikten ya da atletizmden çok bir farkı olmuyor. Daha çok dışa odaklı giden bir sistem haline dönüşüyor.
Benim kişisel deneyimlerimi okuduklarımdan bunun bir nedeni olduğunu düşünüyorum. Batı biraz daha güvenli gitmek istiyor. Doğu ise biraz daha sistem konusunda esnek bir yöntem benimsiyor. Yani yoga alanında her sektörde olduğu gibi başarılı olmuş kadınlar ve erkekler var. Ve bunların bazıları gerçekten büyük takipçileri, sosyal medyada olsun veya eski zamanlarda sosyal medya yokken insan takipçilerine sahip. Ona işte onun yaptığı hareketleri yapmak isteyen, onun ekolü diyeceğimiz, stili diyeceğimiz şeyleri öğrenmek isteyen insanlar var. Ve gördüğüm kadarıyla tarih bu konuda biraz acımasız davranıyor. Yani bazı yoga uzmanları diyelim, bu yoganın gücünü her sektörde, her alanda olabileceği gibi kötüye de kullanmış. İster istemez insan faktörü var. Bence Batı burada birazcık daha güvenli alanda tutup, hani yoganın bir felsefesi var, tamam. Yoga bir fiziksel de bir hareket, tamam. Yoganın yani bir sürü kolu var bu arada. Hani burada bahsetsek podcast'in 5 saate yayabileceğimiz bir uzmanlık açılabilecek bir konu ama bazı alanları çok ucu açık veya çok insanların hassas noktalarına parmak basabiliyor bence. Felsefe de öyle ama hani yoganın birazcık daha geniş kapsamlı olması burada Batı tarafından ya tamam çok güzel, evet bedensel farkındalığı geliştiriyor. Birçok yazar, birçok bilim adamı, bilim kadını, birçok politikacı, yani dünyada birçok alanda bedensel hareketin pozitif sonuçları oluyor ve insanları hiçbir yere bağlı olmadan sadece hareketle mutlu ediyor. Yani hareketle huzur bulmalarını, bedensel ve zihinsel dengeyi sağlıyorsun sonuçta. Bu yüzden Batı'da bir spor dalı veya bir hareket dalına yakın gözüküyor ve biraz felsefe konusunda destekleyici değiller anladığım kadarıyla. Batı'dan kastım Avrupa, işte Batı'dan kastım Amerika, Kanada, Avustralya. Hani bizim bir de araştırdığımız, gidip gördüğümüz ve gidip görmeden orada yaşayanlardan duyduğumuz şeyler de var. Mesela Avustralya'daki bir arkadaşımız yoga sektörünün Avustralya'da çok riskli olabileceğini söyledi. Çünkü hani birisi bir yoga yaparken atıyorum sakatlandı, direkt dava. Yani sektör çok farklı, çok farklı kurallara tabi ve insanlar orada Daha farklı bir şekilde hani stüdyo açmak da var ama stüdyo açmak yerine başka yollara başvuruyorlar. Çünkü orada da anladığımız kadarıyla bazı şeyler kötüye de kullanılabiliyor. Ya bu biraz Batı'nın güvenlikçi ve sınırlarının net olmasıyla alakalı. Doğu biraz daha bu konuda esnek. Ben eski bir müzisyen olarak ya bunu müzikal ve sanatsal anlamda da çok görebildim. Batı'ya yakın olmak daha güvende olmak bence yoga anlamında. Çünkü kurallar var, kanunlar var, sınırların belli, gidebileceğin yerler belli. Ama tabii ki bir yerde bir sınır getiriyor mu? Getiriyor. Hani bu alanda ne yapılabilir veya doğuya daha yakın olmalı mı? Geldiği yere yakın olmak her zaman iyi bir şey. Doğuda, Hindistan'da, uzak doğu daha çok konu aldığımız yer. Oradaki pratiklerin geniş kapsamlı anlamı ne? Yani bu Türkiye'ye ne kadar entegre edebilir? Bunları da düşünmek lazım. Tabii ki bunun insanların hayatına çok pozitif etkileri olmuş yoga alanında uzman kişiler de var günümüzde veya geçmişte. Bunun iyisi de var, kötüsü de var, grisi de var, yeşili de var, beyazı da var. Yani her türden insan var. Dünyada ne kadar insan varsa o kadar yoga ekolü var. Ama burada hep şunu düşünüyoruz ya, herkes için olabilecek en iyi kural, senaryo veya sistem ne? Artık kendi içinde kuantumunu mu hissedersin, atomlarını mı görmeye başlarsın, üçüncü değil yedinci gözünü mü hissedersin ya da yoksa daha içe dönüp içsel bir yolculuğa mı çıkarsın? İnsanlar genellikle retreatlere, yani yoga inzivaları, hani Türkiye'de de var da Türkiye'de daha bedensel hareketlerle yapılıyor gördüğüm kadarıyla. Böyle batıdan doğuya çok giden var ama doğudan batıya yoga için giden duymadım. Hani öyle bir şey yok. İnsanların büyük değişim geçirdiği işte. Ben Almanya'da bir yoga retreat'ine, bir yoga kampına katıldım ve wow, her şeyin değişti diyen bir insanla tanışmadım ama şey çok gördüğüm şey. Endonezya'ya, Bali'ye gittim ve orada yaşamak istediğim yoga, yoga, yoga ya da işte Hindistan'a gittim, işte bunu gördüm, toplumu gördüm, şunu gördüm, çok farklı geldim falan. Evet, böyle bir şey var ama bu acaba neden? Doğuya gidip farklılaşan kişiler mi yoksa batıda güvenli alanda kalan kişiler mi? Türkiye'deki yoga sektörü nereye yakın olmalı?
Herkes için tek bir tanım yapamayız. Ücretsiz pratik veren birileri var. Dolayısıyla yoganın karma hizmeti, yani topluma hizmet sağlayan alanları da var. Ki bunlar doğudan, yani doğu felsefesinden ve felsefenin getirdiği anlayıştan doğan sonuçlar ki bunlar da çok değerli. Eğer biz sadece olayı mekanik bir şey olarak algılayıp sadece yüzümüzü batıya doğru dönersek olayın bizim için getirdiği daha iyi bir insan olma hali, kendimizin daha iyi varyasyonlarını, kendimizin daha iyi hallerini, daha etik, daha erdemli olma hallerini es geçmiş oluruz. Eğer sadece doğuya yönümüzü dönersek olayın ruhaniliği içerisinde ayaklarımız yere basmayabilir. Yoga'nın buradaki tavsiyesi denge. Yani Evet, ayakların yere de basacak. Yani bu pratiğin günümüzdeki evrimleşmiş sürecindeki yükümlülüklerini yerine getirmek için gerekenleri yapacaksın ki fiziksel olarak bedenin hareket etme ihtiyacı var, nefes alma ihtiyacımız var. Meditasyon artık ne kadar doğu ezoterizmi, mistisizmi gibi algılansa da artık mindfulness diye bir şey var ve bu bilimsel olarak meditasyonun insan zihni ve insanın karşılaştığı stres faktörü üzerinde yarattığı etkileri nasıl düşürdüğü, nasıl iyileştirdiği ve insana nasıl iyi geldiği konusu artık bilimselleşti. Yani yıllardır ezoterizm, mistisizm, işte spiritüelizm falan gibi algılarla yapılan pratiklerin bilimsel bakış açısıyla da nasıl sonuçlar elde ettiğini gözlemledik, gördük ve artık bunlar daha elle tutulur, gözle görülür. Yani Batı da Doğu'nun anlatmaya çalıştığı şeyi yavaş yavaş kendi elementleriyle tanımlamaya başladı. Yani biz biraz daha batıya dönmüş durumdayız yüzümüzü. İçinde bulunduğumuz durum itibariyle de etik ve ahlaki yaklaşımların iyi sentezlenmesinin ve bunlar için doğru aksiyonların, insanın şiddetsizliğinin, insanın dürüstlüğünün, insanın çalmadan doğru bir şekilde hayatını devam ettirmesi gibi genel prensipler bunlar. Hani yogada bahsettiğimiz prensiplerin dışında diğer sistemlerde de benzer prensiplerin daha iyi bir insan olabilmek için neleri ifade ettiğini, tabii ki bunun yoga bakış açısıyla nasıl değerlendirildiğini öğrenmeye ve bunu hayatımıza entegre etmeye de ihtiyacımız var. Yani Doğu'nun söylediği şeyi bu pratiğin geldiği kaynak olarak düşünecek olursak bize anlatmak istediği, vermek istediği mesaj aslında çok daha büyük tabii ki. Kişinin pratiği ve süreci derinleştikçe, yani fiziksel pratik içerisinde kişinin ruhaniliği, kişinin spiritüelliği, pratiğin getirdiği sonuçlardan bir tanesi kişi aslında pratiğe, benim kişisel deneyimim de öyle oldu. Ben çok fiziksel başladım. Hani ve dışarıdan da çok yargıyla bakıyordum yogaya. Ya bu insanlar ne yapıyor? Oturuyorlar saatlerce. Çünkü zihnim çok hızlıydı, çok önden gidiyordu ve durmaya, kendime bakmaya, meditasyon yapmaya ya da ne bileyim bir yoga pratiği yapmayı dışarıdan çok mizahi karşılıyordum ve dalga geçiyordum ya bu insanlar ne yapıyor diye ama yaşam seni <laughs> gerçekten before after.
Nereden nereye?
Ama yaşam seni öyle bir yere getiriyor ki artık kendine bakmaya hazır olduğun zaman, kendini keşfe hazır olduğun zaman deneyim senin için farklı bir şeye dönüşüyor. Ki ben de çok fiziksel olarak başladım ve fiziksel pratiğin sunduğu besinlerle çok dönüştürdü yoga yaklaşımına olan bakış açımı da yogaya olan ilgimi de değiştirdi. Zaman içerisinde daha çok felsefeye, zaman içerisinde daha çok meditasyona çekilmeye başladım. Yani bu aslında ne sadece batıyla ne de sadece doğuyla olabilecek bir şey. Bunun içerisinde dengeye ve orta noktada olmaya ihtiyacımız var.
O zaman coğrafya kaderdir diyoruz ve kaderimizin gösterdiği şekilde doğuyu, batıyı en güzel sentezleyen topluluk ve toplum olma yolunda ilerlemeyi kendimize hak görüyoruz diyebiliriz.
Yani şöyle diyelim, ötekileştirmeyelim çünkü iki tarafında bize besin sağlayabilecek alanları var.
Yani
Ötekileştirmeyelim, bütünleştirelim. Zaten yoganın tanımı da yuj kelime kökünden geliyor. Yani bütünleştirmek.
Uzak Doğu'yu ve Batı'yı birleştirelim ve güzel bir ekol yaratalım.
Yani pratiğin özüne temas etmek istiyorsak bütünselliği her zaman için pratiğin merkezine koyalım.
Ama ne diyoruz? Güvenli, güvenli ve güvenli pratik. Sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.